Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili dokuzuncu sınıflar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün ısı, sıcaklık ve genleşme konumuzun son kısmını inceliyoruz. Isı iletim yollarına bakacağız. Hissedilen sıcaklık ve gerçek sıcaklık nedir, ne değildir? Bunlarla ilgileneceğiz. Biraz da küresel ısınmaya değineceğiz sevgili arkadaşlar. Evet, ısı iletim yollarından bir tanesi, ısının yayılma yollarından, transfer yollarından bir tanesi iletim yoluyla transferidir. Şimdi ısı kaynağına yakın olan atom ve moleküller enerji alacaklar sevgili arkadaşlar bu durumda ve titreşimleri artacak. Bu tanecikler yakındaki moleküllere çarpacaklar ve onlara enerji aktarımında bulunacaklar ve onların da titreşimini sağlayacaklar. Sadece katılarda görülen bu olay, yani iletim yoluyla ısı kimde transfer ediliyormuş sevgili gençler? Katılarda. Burada bir metalimiz var sevgili arkadaşlar. Ee, burada molekülümüz titreşmeye başladı. O yanındakini, o yanındakini, o yanındakini. En sonunda mesela şuraya bir e, bal mumu koymuş olsak arkadaşlar, belli bir süre sonra bu bal mumunun ne yaptığını gözlemleriz. Eridiğini gözlemleriz sevgili gençler. Dediğim gibi ısının iletim yoluyla transferi sadece katılarda oluyor imiş. Şimdi diğer bir e, olayımız sevgili arkadaşlar. Şöyle iki farklı duvar e, olduğunu düşünün. Burasının T bir, burasının da T iki olduğunu düşünelim sevgili arkadaşlar. Ve T bir büyük T iki olduğunu düşünelim. Şimdi biz neyi biliyoruz? Isı transferinin sıcak olandan e, soğuk, sıcaklığı düşük olanı doğru olduğunu biliyoruz. Yani burada şu tarafa doğru bir ısı transferi, ısı iletimi söz konusu olacaktır sevgili gençler. Bu ısı iletim hızı dediğimiz işte şu ifade. Isı iletim hızı. Ee, bunun K çarpı A çarpı delta T bölü delta X şeklinde olduğunu söyleyebiliriz. Formül karşımıza çıkar mı hocam? Hayır, çıkmaz sevgili arkadaşlar ama işte neyle doğru orantılıdır, neyle doğru orantılı değil, değildir meselesi çıkacak. Şimdi şurada bakıyorsunuz K çarpı A çarpı delta T. Bunlar üst tarafta ve çarpım halinde olduğu için maddenin cinsiyle doğru orantılıdır. Katsayısıyla, yüzey alanıyla doğru orantılıdır. Sıcaklık farkı ile doğru orantılıdır derken kalınlık, delta X dediğim şey kalınlık, kalınlık aşağıda olduğundan dolayı bununla ısı iletim hızı nedir? Ters orantılıdır diyebiliriz sevgili gençler. Evet, şimdi bakıyoruz kalınlıkları ve boyları eşit olan K L M metalleri şekildeki gibi ikişer ikişer birleştirilerek e, X, Y, Z çubukları oluşturuluyor. Bu çubukların birer ucuna özdeş mum parçaları yapıştırılıyor ve diğer ucundan özdeş ısıtıcılarla aynı anda ısıtılıyor. Buna göre ısıtıldıklarında önce Z, sonra Y, sonra X çubuklarındaki mumlar düştüğüne göre K, L, M metallerinin ısı iletkenliklerinin küçükten büyüğe sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi önce Z. Hmm, önce Z.
Evet, X, Y, Z bu büyük ihtimalle. X, Y, Z. Önce Z dediğine göre gençler lambda K artı lambda M büyüktür. Sonra Y diyor. Lambda L artı lambda M. Sonra da ne diyor? Önce Z, sonra Y, sonra X. Lambda K artı lambda L. Şimdi gençler bu e, hocam ama önce Z eriyordu. Niye büyük yazdınız? Gençler Z'nin önce erimesinin sebebi K artı M ısı iletkenliğinin fazla olması. Isı iletkenliği büyük olsun ki çabuk eriyebilsin. Şimdi şu ikiliyi düşünün gençler. Yani K artı M büyüktür L artı M meselesini düşünün. Bunlar M'ler gitti. K büyüktür. L kaldı mı? Kaldı. Şimdi şu ikiliyi düşünelim. Lambda L artı lambda M büyüktür K artı L artı M büyüktür K artı L oldu. Burada da L'ler gidecek. Ne olacak gençler? M büyük K'ye ulaşacağım. Dolayısıyla K büyük L'ydi. M de L'den büyük olduğuna göre M büyük K büyük L şeklinde ne yapabilirim? Isı iletkenliklerimi sıralayabilirim. M, K, L. Ha, M, K, L şeklinde sıralayabilirim. Nerede o? M, K, L. Küçükten büyüğe. Heh, küçükten büyüğe. Büyükten küçüğe ne demiştik? M, K, L. Küçükten büyüğe olursa L, K, M şeklinde, yani C seçeneği şeklinde karşıma çıkar sorumun cevabı. Şimdi diğer bir e, yolumuza bakıyoruz. Konveksiyonel olarak ya da dolanım yoluyla e, ısının transferi. Bu da sadece akışkanlarda, yani sıvı ve gazlarda görülen bir yöntemdir sevgili arkadaşlar. Bir iletim e, çeşididir. Isı enerjisi yüksek taneciklerin düşük taneciklerle yer değiştirmesine e, olarak gerçekleşir. Şimdi burada ısı alan şu aşağıdaki arkadaşım ısı aldığından dolayı hacmini arttıracak. Hacmini arttırınca öz kütlesi azalacak. Öz kütlesi azalınca yukarı çıkacak. E şimdi sıvıları düşünün gençler. Zeyti, su zeytinyağı, zeytinyağı üstte niye? Çünkü öz kütlesi daha küçük. Aynı şey su moleküllerinin kendi içerisinde de olabilir. Yoğunluğu fazla olan su molekülü aşağıda, yoğunluğu az olan su molekülü yukarıda. Böyle böyle ne yapıyor? Yoğunluğu az olan yukarı, fazla olan aşağı. Sonra tam tersi oluyor. Yani moleküller sürekli dolanıyor. Dolayısıyla buna ne diyoruz? Konveksiyon yoluyla ısının transferi diyoruz. İşte çaydanlıktaki suyu ısıtmamız ya da bir peteğin odamızı ısıtması bu şekilde gerçekleşecek diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Evet, bakalım hemen sorumuza. Şekil, düşey kesitli şekilde verilen kalorifer peteğinde kombiden ısı enerjisi gelerek peteklerin odayı ısıtması sağlanmaktadır. Buna göre kombiden suya ısı aktarımı ve peteğin odayı ısıtması için kullanılan en etkili ısı yayılma yöntemleri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi kombiden suya ısı aktarımı.
Hmm. Şimdi gençler bir kere odamızın e, ısınması odadaki hava olduğundan dolayı, yani akışkan olduğundan dolayı ne olacaktır? Konveksiyonel e, olacaktır. Şimdi petekte e, kombiden suya ısı aktarımı diyor ya. Burada da kombiden suya ısı aktarımı için ne olacak? Peteğe e, bir ısı geçişi olacak. Yani peteğin ısınması lazım. E, peteğin ısınması ne şekilde oluyordu? O da katılar, petek katı olduğu için iletim yolu ile oluyordu. Dolayısıyla sorumuzun cevabı D seçeneği olmuş olur sevgili gençler. Üçüncü ve son yöntemimize geldiğimizde ışıma yoluyla transfer. Bu da sevgili arkadaşlar ısının herhangi bir moleküler ortama ihtiyaç duyulmadan ee, ışınlar yoluyla ya da termal ışıma dediğimiz yolla yayılmasıdır. Güneşin dünyamızı ısıtması bu yolla gerçekleşecek diyebiliriz sevgili gençler. Hissedilen sıcaklık meselesi var. Termometrenin ölçtüğünden farklı olarak insan vücudunun hissettiği sıcaklık olarak adlandıracağız. Neler etkili? İşte nem oranı, rüzgar oranı gibi farklı şeyler var. Bakın havanın gerçek sıcaklığı, nem oranı, radyasyon ve rüzgara bağlı bir niceliktir. Bu nicelik ölçülemez. Sıcaklık ve nem oranı kullanılarak ne yapılabilir sevgili arkadaşlar? Hesap edilebilir. Son olarak küresel ısınma neden kaynaklanıyor gençler? Bu karbon salınımı meselesinden kaynaklanıyor. Sera etkisi sebebiyle dünya yüzeyinin ortalama sıcaklığının artmasıdır. Ee, sera etkisi fosil yakıtların aşırı kullanması ve ormansızlaşma sonucunda atmosferde karbondioksit, kükürt dioksit, karbon monoksit gibi gazların birikmesi sonucunda güneş ışınlarının atmosferi ne yapamamasıdır, ne yapamamasıdır sevgili arkadaşlar? Terk edememesi olarak ifade edilecektir diyoruz ve burada ısı, sıcaklık ve genleşme konumuzu tamamen bitirmiş oluyoruz sevgili dokuzuncu sınıf arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. İyi günler.